Şimdi zaten buradan çıkarsak win. Çünkü adam kalmıyor buradan çıkınca. Yok abi bu ne böyle ya? Aa, buranın çatısında ne kadar çok loot vardı. Lan adam görüyorum sonra bir daha yok. Kayboluyorlar. Aa, shotgun. Üstümde. Lobide. O kral hala aynı yerde mi ya? Kafasının nasıl havaya uçtuğunu gördünüz mü? Ben gördüm. Lan yanlış silah. God damn it dude. Ulan az önce bakıyordun. Ya niye millet kaçıyor? Roketler moketler patlıyor. Bir bak hele ya. Bakmıyor. QBZ alalım gibi. Sanki daha iyi olur. <clears throat> Oh shit. Gördü mü beni? Net gördü ya. Görmediyse gözü yok. Aa, benim yeleğim 1. Senin yeleğin kaç? 2. <laughs> Silahlara bak. <laughs> Ulan ya.
Biraz daha mı mermi alsaymışım mı acaba? Az mıymış? Okay, let's go. Oh! Çok kötü kalmıştım. Başta bir headshot, bir body attım, ölmedi dedim, aha öldük. Ah, çok yakın. Bir mermim kalmış. Bir mermim var artık. Tutamam M4'te. Let's go. Headshot mı yedim ben? O değil bu. Pıt pıt pıt. Oo, 3x nice. Nice. Oo, kıç. Nice. Bana ne lazım? Sniper. Ya da Dragunov mu yoksa? Yeni silah Dragunov mu yoksa? Ama shotgun da okey yani. Benim first aid'im bir tane var. Ay, ananın. Lan. Smoke. Smoke lazım. Güzeliz, iyiyiz. Zaten buradan <clears throat> bir sesim gitti. 5 kill güzel oldu. Tepe dolu galiba. Sniper'ım olsa iyi olurdu aslında. DMR da alabilirdim ya. Bakalım. Belki shotgun'lık bir pozisyon olur da deriz ki aa iyi ki sniper bulamamışız. 5 kill'e çıktı. 46 var. Şu tepedekileri vurursak 7 olur. Bence 2 vardır orada. Köprünün karşısı. Umarım buradaki adamı o beni görmeden görebilirim. Burada loot var. Aha. Sniper'ı da bulduk.
Lan var ya 2 saniye önce gelse ölmüştü. Loot yapacağını sanmıyorum. Adamdaki karı falan almadığına göre sniper'ı vesaire her şeyi var. Binada campleyeceğini de düşünmüyorum. O yüzden bana doğru gelmesi gerekecek. Abi çok yakındı be. Uuu. Var ya milimle kurtardı ha. Vallahi eleman milimle kurtardı. Ah ulan. O ne lan? O nasıl bir pik ya? He? Bombam yok ya. Erkek adamın imleci pembe olur. Aa kaskım düştü. Geri alabiliyor muyum lan yerden? Çocuk sadece quick pick atıyor. Başka bir şey yapmıyor. Yat oğlum aşağıya! Güzel, orası gelecek. Buradan gelen de sniper var. Temiz güzel bir pozisyonda spreylemek isterim kendisini. Sniper fight'ı değil de. Ama sniper fight'ı da olur. Güzeldi. Nice.
Nasıl hızlıyız? Nasıl hızlıyız chat? Piu, uçuyoruz. O çocuk buradan geçecek bu arada. Buradan geçmesi lazım. Acaba kıyıdan mı geçecek? Dur, kıyıdan da geçebilir. Sniper sıkan arabaya, sniper sıkan eleman. Şu yoldan geçsene. Çok yakın be. Çok çok yakın. Aa! Az daha alıyordum kelleyi. Of. Aşırı yakındı. Kaskımızı tazeleyelim. Bura boştur. Yani çok büyük ihtimalle bura boş olmalı. Şu çanta kaldırıldı ya, shotgun'ım var gibi düşünüyorum ama yok aslında. Taktik çanta vardı ya oyunda, o kaldırıldı. Shotgun koyuyorduk ya içine. Güzel, önümüz dolu. Oha. Kendimi çok araya sokuyor olabilirim ama buradan adamlar gelecek. <clears throat> Onları da karşılamak istiyorum. Bir can. Ya. Oğlum bisikletli çocuğa ne yaptın ya? Gitti mi o? Bir de ben az önceki attıklarım çok yakında. Headshot nasıl gitmedi bilmiyorum. Oo! Birkaç ayak oyunu denedi ama ayakla oynanmadığını gösterdim bu oyunun. Sağlı sollu bir şeyler yap. Ah. Ben de seni arıyordum SKS. Dur. Ben aslında SKS için gelmiştim. Başkasına vurduk.
Bir görsem koştuğunu. Da benim en büyük problemim arkam değil, önüm. Arkamdan sıkan önümden yesin. Burada adamlar vardı ve sesleri duydukları için büyük ihtimalle burayı tutuyorlardır. Aha, tutmuyor galiba. Sızalım, sızalım, sızalım. Abi nasıl, neden öyle kaçıyorsunuz ya? Nice. Çok iyi oldu bu. Bu çok kritik bir kill'di. Ulan düşme lan. Vallahi burada dursak bile çok kill alırız gibi geliyor ama. Burada durup arkamdan bir minimum iki kişi bile vurabilirim. Ama acaba içeri bootcamp'e doğru mu daldı yoksa kenardan mı gelecek SKS'li çocuk? Burada bir tık bekleyeceğim sadece o çocuğu. Arkamdan darlanmak istemiyorum. Şimdi genişleteceğim. 8 kill'imiz var. Güzel bir oyun geçerse 15'te falan bitiririz gibi geliyor. Heh, yok, sola gitmiş. Hala dışında bu arada circle'ın. Bizim hala yolumuz çok ama. Yolumuz uzun. Gençliğimiz var. Bas. O Ace SKS'ye vurdu değil mi? Bence öyle. Şimdi o aşağı evlerden sıkan oldu. Üstümüzden biri Ace spray attı. Bu evlerde durmak şu anda safe olabilir ama sonraki circle'lar için sıkıntı. O yüzden hiç durmayıp geçmek lazım ama evin içinden geçelim. Bir camper varsa en azından arkadan vurmasın. Alt first aid kafi. Smoke lazım.
Bu da lazım. Bandaj da alalım. Ne olur ne olmaz. Okey. Buradan geçmem lazım benim ama. Tamam, diğer eleman çok sağda. Oo, arada bir tane daha varmış. Şöyle riskli bir hareket yapacağım. Ya çok kill alabiliriz bu hareketle ya da backstep yiyip ölebiliriz. Aha, geldi o çocuk. Camdan bir saniyelik baksana be. Orada dur. Allah, yanlış tıkladım, geri gidiyor. Drop'u çok yakın attı ama sıkıntı, çok adam var etrafta. Tamam, circle'ı buraya verdiğine göre bizim artık çatıda durmamız birazcık fazla riskli. Yanımdaki ikiliden birini vursam. Bir de karşıda vursam. İçeride dursun, lazım olur. Benim nade'imin olmaması çok kötü ya. Aslında şunlara koşsam mı? Ama drop'u alanı vurup drop'u da alabilirim. Drop'tan bir de P90 verse. Abi adamın kucağına attı bildiğin ya. Aha. Yapma. Ya abi. Adamın bildiğin yani adam zaten camper, binanın içinde oynuyor sadece ve üstüne bir de dibine drop atıyorsun ya. Camperları ödüllendiren bir sistem var bu oyunda. Lan karşıdaki geçti mi buraya?
Çok kötü pozisyondayım. İşte ama işte kötü pozisyon oluyor ama işte aim'in iyi olunca hallediyorsun bir şekilde. Lütfen şu taraf bakmasın. Ben hiç orada beklemiyordum elemanı bu arada. Hiç. Nasıl geçti bilmiyorum oraya. Ama 3 level set verdi bize. Allah razı olsun. Set vermemiş. Ama bomba verdi. Tavayı almadım. Tavasız geldik buraya kadar. Buradan sonra da tavasız gitsek daha iyi. Ya titten yersek. Oh shit. Gaz gelecek. Sağımda adam olacak. Önüm fight'ta olduğu için öne doğru oynamam daha mantıklı. Boostumuz fullmüş. Sağ bir, önüm iki fightlıyor. Herkesin yerini biliyorum gibi. Tabii bunlar ne kadar yakın onu bilmiyorum. Biri arkamda çok yakın ses verdi. O drop'u alan adam bu arada. Yakın olan. Tak. Ne silahı var ki? Belki P90'ı vardır. Yok o kayada falan ya. Onun yeri çok iyi. Tamam, sağ solu vurdu. Ya şuradakini vurmamıştır umarım. Eğer öyleyse sıkıntı. Bak dün de Sanhok'ta bir oyun oynadık. Absürt bir yerden oyunun sonunda adam çıktı. Olmaması gereken bir yerden. Şu kayaya geçsek nasıl olur? Eğer oradaki ölmediyse problem olur ama deneyeceğim ya. Bence buradaki öldü.
Let's go! İlk maç ilk win. İşte bu kadar. Çok temiz oynadık oyunu. Dedim ya size çok EFT oynadığım için çok daha taktiksel, normalde oynadığım gibi oynamayacağım oyunu diyordum ya. Bak normalde oynadığım gibi oynamadım değil mi oyunu? Kendim belki farkında değilim ama çok daha taktiksel oynadım. Aa şey emote yapacaktım, atkıyı açacaktım, onu unuttum. God damn dude. Çok daha taktiksel oynuyorum. EFT çok taktiksel bir oyun olduğu için ve 3 haftadır günde 15 saat EFT oynadığımız için bunu da taktiksel oynadım. Ama böyle de sarıyor yani, ayrı bir keyfi oluyor. Helal. Ellerime sağlık. Hadi durma kutla bu zafer senin. Yüreğine Sevgili YouTube, eğer videodan keyif aldıysanız like'ı böyle basın like. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki PUBG videolarında görüşene dek kendinize bir hayli iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.